Dördüncü sorumuzda Bora ve Işıl'ın aldım verdim ben seni yendim oyununu oynadığını söylüyor. Oyunun kurallarına göre oyuna ilk başlayan oyuncu topuğunu A ve B noktalarından birine koyarak tekerlemenin her kelimesinde ayağının uç noktasını diğer ayağının topuğunu değdirerek tekerleme bitene kadar ilerliyormuş. İlk oyuncu tekerlemeyi bitirdiğinde diğer oyuncu da rakibine doğru geliyor. Tekerlemenin herhangi bir kelimesinde diğer oyuncunun ayağının uç kısmına ilk değen ya da ilk ayağına basan kazanıyormuş. Burada bize Bora'nın ayak uzunluğunu veriyor. Karekök 512'nin 16 kök 2 olduğunu biliyoruz. Karekök 450 de aynı şekilde 15 kök 2 yapar. Bunların ayaklarının uzunluğudur. Şimdi ilerlemeyi kaydedelim. Şuraya Bora, buraya da Işıl için yazalım. Bora 5 adım gitti. Karşılığında Işıl 5 adım geldi. Bora 5 adım daha gitti. Işıl 5 adım daha geldi. Bora 5 adım daha gitti. Ancak Işıl'ın 10 adımı oldu. Bu birinci adımda ayağına basıyor. Ama birinci adımını ne kadar attığını henüz bilemiyoruz. Yani Işıl 10 adımı geçmiş. Aradaki mesafeyi hesaplayacak olursak Bora'nın 15 adımı var. 16 kök 2 idi. 15 ile çarparsak bunu ne eder arkadaşlar? 240 kök 2 eder. Ancak bu bize santimetre cinsindendir. Sorulan sorumuzda desimetre sorduğu için 10'a bölüyoruz. Yani 24 kök 2 Bora için yazalım. Şimdi Işıl'ın net adımını hesaplayalım. 10 adım kesin attı. Onunla çarparsak 150 kök 2. Yine desimetreye çevireceğimiz için 150 kök 2'yi desimetreye bölersek, 10'a bölersek
Işıl'ın attığı
<clears throat> yine aynı şekilde 15 kök 2 desimetre elde etmiş oluruz.
Hemen
Toplayalım. 24 ile 15'i toplarsak 39 kök 2 desimetre bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bu 39 kök 2'yi hani kıyaslama yapmak için yine aynı şekilde kökün içine alıyorduk. Aynı işlemi yapmalıyız. 39'un karesini alıp 2 ile çarparsak karekök 3042. Yani bu mesafe karekök 3042'den az büyük olacak. Şıklarımıza bakacak olursak 50'nin karesi 51'in karesi diye düşünelim. 51'in karesi 2601 olur arkadaşlar. Çok uzak, henüz mesafemize varamadık bile. Bu değil. Diğer seçeneğimiz 56'nın karesini alalım.
Elde ettik.
3136. Gördüğümüz gibi 3000'i az geçmiş olduk. O yüzden cevabımız B seçeneğidir.
Bunların attığı kesin adımlar.